Arkadaşlar merhabalar. Ben Türkçe doktorunuz Enes Avcı. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Bugünkü konumuz anlatım özellikleri. Hocam nedir anlatım özellikleri? Arkadaşlar duruluk, yalınlık, sadelik, sürükleyicilik, akıcılık, etkileyicilik gibi kavramlar var ya. İşte bugün sizlerle onları göreceğiz. Hadi başlayalım. Anlatım özellikleri. Arkadaşlar anlatım özelliklerinden ilki açıklıktır. Hocam nedir açıklık? Bakın arkadaşlar tanımımıza, bir cümlenin anlam belirsizliği taşımadan tek bir anlam içermesine biz ne diyoruz? Açıklık diyoruz. Bir cümlenin birden çok anlam taşıması anlam belirsizliğine sebebiyet verir. Doğal olarak arkadaşlar bir yerde anlam belirsizliği varsa orada anlatım bozukluğu da vardır. O yüzden anlamın belirsiz olmaması gerekiyor. Peki hocam bu anlam belirsizliği neden kaynaklanır? Niçin anlam belirsizliği oluşur? Nasıl anlam belirsizliği oluşur? Arkadaşlar ben bunu 3 maddede topladım. Nedir onlar? Hadi bakalım. Birincisi, bana ne söyleyeceğini biliyorum diyor. Bakın arkadaşlar, bana ne söyleyeceğini biliyorum. Şimdi ben buraya bana senin ne söyleyeceğini biliyorum diyebilir miyim? Evet derim. Peki ben buraya bana onun ne söyleyeceğini biliyorum diyebilir miyim? Evet, bunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bakın, bana senin ne söyleyeceğini biliyorum. Bana onun ne söyleyeceğini biliyorum. Peki bunu söyleyen arkadaş acaba hangisini kastetmiş? Senini mi kastetmiş, onunu mu? Bilmiyorum. Anlam belirsiz değil mi arkadaşlar? Anlam açık değil, net değil. İşte bu açıklık ilkesine aykırılık oluşturur arkadaşlar. İkincisi, balık tutmayı dayımdan çok severim. Şimdi bakın çocuklar, burada ne var? Çift anlam var değil mi? Çift anlamı yakaladık mı hepimiz? Yakaladık mı? Peki yakalayamayan arkadaşlarım varsa onlar için ben bir açıklayayım. Bakın, balık tutmayı dayımdan çok severim. Şimdi dayım balık tutmayı seviyor. Ben de balık tutmayı seviyorum. Fakat benim balık tutmaya olan sevgim dayımın balık tutmaya olan sevgisinden fazla. Anlam bir. İkinci anlam, dayımı severim. Balık tutmayı da severim. Fakat balık tutmaya olan sevgim dayıma olan sevgimden daha fazla. Ne oldu arkadaşlar? İki anlama gelecek şekilde kullanıldı. Yani cümlemiz net mi, açık mı? Hayır değil arkadaşlar. İkinci sebebi de budur. Üçüncüsü ise arkadaşlar, yaralı kadına korkulu gözlerle baktı. Bakın acaba bir yaralımız var. O yaralımız kadına korkulu gözlerle mi bakıyor? Yoksa birileri yaralı kadına korkulu gözlerle mi bakıyor? Ne oldu arkadaşlar? Yine anlamımız net değil. İşte biz buna ne diyoruz? Açıklık ilkesine aykırı kullanım diyoruz arkadaşlar. Zaten biz burada gördüğümüz kavramları hep olumsuzlarıyla göreceğiz. Oradan yakalamaya çalışacağız. Peki birinci kavramımızı hallettik. Geçiyorum ikinci kavramımıza. Nedir hocam ikinci kavramımız? Duruluktur arkadaşlar. Nedir duruluk hocam? Bakalım. Duruluk, düşünceyi yeterli sözcük ya da sözcük öbeği kullanarak anlatmadır.
Duru bir anlatımda tek sözcük çıkarılamayacağı gibi tek sözcük de eklenemez. Kısaca duruluk arkadaşlar, gereksiz kelime, kelime grubu ve eklere yer verilmemesidir. İşte bizi ilgilendiren kısmı asıl burasıdır arkadaşlar. Eğer ki sen gereksiz kelimeye yer veriyorsan, gereksiz kelime grubuna yer veriyorsan, gereksiz eke yer veriyorsan duruluk ilkesine aykırı bir kullanım yapıyorsun. Bakın örneğimize. Onunla ilk tanıştığımda ondan hiç hoşlanmamıştım diyor, değil mi? Şimdi arkadaşlar zaten tanışma ilk yapılır. Doğru mudur? Evet. Buradaki ilk sözcüğü gerekli mi? Hayır, gerek yok. Gereksiz. İşte biz buna ne diyoruz? Duruluk ilkesine aykırı kullanım diyoruz. Yani hocam siz şunu mu diyorsunuz? Hani gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu vardı ya. Evet. O zaman o gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluklarının tamamı eşittir duruluk mu? Evet. Tamamı duruluktur arkadaşlar. Peki geçiyorum diğerine arkadaşlar. Nedir? Yalınlık. Diğer adı nedir? Sadelik. Bakın lütfen unutmayın. Yalınlık, sadelik. Yalınlık, sadelik aynı şeydir. Duruluk ve sadelik aynı şey değildir. Bunu karıştıran arkadaşlarım var. Peki nedir yalınlık? Anlatımın, bakın arkadaşlar, anlatımımızın süsten, çiziyorum, söz sanatlarından, gösterişten, basma kalıp söyleyişlerden uzak olmasıdır. Çok güzel bir örneğim var. Kimi zaman sana diyeceklerimi tutup onlara desem diyorum. Sana susacaklarımı onlara sussam. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar süslü, sanatlı, gösterişli bir anlatım mı? Evet. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bu cümlemiz yalın değil diyoruz arkadaşlar. Yalınlık ilkesine aykırı diyoruz. Geçiyorum arkadaşlar. Özgünlük. Nedir özgünlük? Bakalım anlatımda başkasına benzememe, kendine has olmaktır. Yazıda taklitçilikten kaçınma, çizelim orayı da. Taklitçilikten kaçınma, farklı, yeni, alışılmışın dışında olmaktır. Arkadaşlar burada kelimelerin hepsi çok önemli. Neden biliyor musunuz? Paragraflarda falan sorular gelir bakın. Buradaki kelimeleri yakalayacaksınız. Anahtar kelime gibi düşünün bunları. Başkasına benzememe gördü. Hemen diyeceksin ki bu özgünlüktür. Kendine has. Direkt diyeceksin ki bu özgünlük. Taklitçilikten kaçınmış özgünlük. Farklı özgünlük. Yeni özgünlük. Alışılmışın dışında özgünlük. Anahtar kelimeler arkadaşlar bunlar. Unutmayalım. Şimdi örneğimize bakalım. Büyük sanatçıyı ötekilerden ayıran eserinin altından imzası çekildiğinde bile bilinir oluşudur. Şimdi arkadaşlar Orhan Veli'nin bir şiiri geldi önümüze. Altında Orhan Veli yazmıyor. Çektik Orhan Veli'nin adını oradan. Şiire bir baktık, diyoruz ki Orhan Veli. Şimdi ben direkt o şiire nasıl Orhan Veli diyorum arkadaşlar? Nasıl? Çünkü gerçekten özgün yazmış. İşte bize bahsettiği şey bu.
Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada lütfen odaklanalım. Paragraflarda o kadar çok gelir ki sizin için ben bunları ayırdım. Bak buraya lütfen dikkat edin, çok önemlidir çocuklar. Şimdi özgün olmayı anlatan bazı söz öbeklerimiz vardır. Nedir onlar? Kendi sesini yakalamak, kendi damgasını vurmak, kendi soluğunu yaymak, kendi mührünü basmak, imzasını atmak, sıra dışı olmak. Bu sözcük gruplarını duydunuz değil mi? Çok duydunuz. Hem cümle anlamı yorumlarken hem paragraflarda o kadar sık gördünüz ki. Şimdi siz bunları direkt zihninize atarsanız dersiniz ki ha bunları gördüğümüz zaman Türkçe doktorumuz Enes hocamız demişti bize. Bunları gördüğün zaman yapıştır. Neyi yapıştır? Özgünlüğü yapıştır. Bunu unutmuyorsunuz. Peki hocam tamam, özgünlük çok güzel bir şeydir. Özgün olmama durumu içinde var mıdır haplarınız? Olmaz olur mu? Var tabii ki de. Bakın arkadaşlar, özgün olmamayı anlatan bazı söz öbeklerimiz. Onları da tek tek sizler için çıkarttım. Nedir onlar? Basmakalıp ifadeler, sıradan anlatım, beylik sözler. Deriz ya öyle beylik sözler etme. Başkalarının ayak izinden gitmek, açılmış yoldan ilerlemek, başkalarına öykünmek. Bu öykünmek kelimesini lütfen unutmayalım. Arkadaşlar işte bunları gördüğünüz zaman özgün olmama durumunu anlayacağız. Bakın burası da çok önemlidir. Şimdi ben size burada o kadar kıymetli söz öbekleri veriyorum ki şu an çocuklar. Bunları gördüğünüz zaman paragraflarda falan hiç uğraşmayacaksınız. Öyle beylik sözler etme beyim mi diyor. Hemen diyeceksin ki bu özgün değil. Başkalarına öykünüyor mu dedi. Hemen diyeceksin ki Türkçe doktorumuz öğretmişti bize bunu. O zaman burada sanatçı özgün değil. Hiç uğraşma. O yüzden burayı lütfen böyle hemen artık evlerinizde vardır, böyle duvarlarınıza yazıyorsunuzdur. Hemen ne yapın? Bunları alın böyle pıt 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 yazın. Asın duvarınıza. Arada şöyle bir bakın ve buradan soru kaçırmayalım lütfen. Devam ediyorum arkadaşlar. Doğallık. Nedir doğallık? Anlatımın yapaylıktan, yapmacıklıktan uzak olması, içten geldiği gibi oluşturulmasıdır. Hani günlük hayatımızda da olur ya böyle hani deriz doğal davran. Ya biraz doğal ol. Bunun metinlerdeki versiyonuna bir bakalım nasıl gelir? Gelebilecek eleştirileri önemsemeden içinden geldiği gibi dile getirmiş düşüncelerini. Şimdi şunu yapmıyor bakın. Şimdi ben düşüncelerimi dile getireceğim ama ya bana şunu derlerse ya bana bunu derlerse deyip ben ben olmaktan çıkıp başkalarının istediği gibi yazarsam o zaman ben doğal olmuş olmam arkadaşlar. Hatta burada konuyla böyle biraz ilintili olan çok da güzel bir söz var. Onu da paylaşmak istiyorum size. Şu an aklıma geldi. Çok da güzel bir sözdür değil mi? El alem ne der sözü kadar duvarları yüksek bir hapishane var mı? Hayatımızın içine bunu çok sokuyoruz değil mi? Başkalarının fikirleri, başkalarının düşünceleri bizim yaşantımızı yönlendiriyor maalesef. Sürekli böyle başkalarına göre hareket etme eğilimindeyiz. Ama çok da doğru değildir arkadaşlar bu. Ne olmamız gerekiyor? Biraz doğal olmamız gerekiyor. Kendimiz olmalıyız.
Buna da dikkat etmeliyiz. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Özlülük diyoruz. Hocam nedir özlülük? Az sözle çok şey anlatmaktır arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar özlü cümlelerde anlatım genellikle çok katmanlı, derin, yoğundur. Bura içinde var mıdır hocam böyle anahtar sözcükleriniz, sözcük öbekleriniz? Türkçe doktorunda hap bitmez çocuklar. Geliyor bakın. Satır aralarındaki anlam. Buzdağının görünen yüzeyi. Şimdi bakın buzdağının bir görünen yüzeyi vardır ama arka tarafta oho bu senin gördüğün sadece görünen yüzeyi. Arkada neler neler var. İşte bu özlü anlatımdır arkadaşlar. Ya da satır aralarındaki anlam. Onun arka planında neler neler var. İşte biz buna ne diyoruz? Özlülük diyoruz. Hocam özlü anlatımlar için en güzel örnekler nelerdir? Atasözleri, deyimler ve bazı şiirlerdir arkadaşlar. Çok da güzel bir örnek koydum. Bakın bu işin nereye varacağını sorduğumuzda bize Aşağı Bağdat sorulmaz cevabını verdi. Çok güzeldir değil mi? Aşağı Bağdat sorulmaz. Oldukça özlü bir anlatımdır. Şimdi bu aşağı Bağdat sorulmaz sözünden ben arkadaşlar 3 sayfa 5 sayfa yazı yazabilir miyim? Tabii ki de yazabilirim değil mi? Az sözle ne derin anlamlar var kendi içerisinde. İşte biz buna ne diyoruz? Özlü anlatım diyoruz. Çok basitinden hani yine bir atasözüdür. Sakla zamanı gelir zamanı. Yazdırmadılar mı bize ilkokulda bununla ilgili kompozisyonlar? Yazdırdılar. Yazmadık mı biz orada yarım sayfa kompozisyon? Yazmak için mücadele vermedik mi? Verdik. Alt tarafı bir tane sözcük. Sözcük öbeği. Ama ne yaptık onunla ilgili? Yarım sayfa yazı yazdık. Nasıl yazdık o yazıyı? Bize o yazıyı yazdıran şey ne? İşte o sözün özlü olması arkadaşlar. Geldim ulusallık, yerellik. Şimdi çocuklar eminim çoğunuz ulusallık ve yerelliği aynı şey diyebiliyorsunuz değil mi? Ama aynı şey değil. Aynı şey değil. Nasıl aynı şey değil hocam? Eğer ki bir sanatçı sadece, altını çiziyorum, kendi ülkesinin insanlarına hitap ediyorsa biz buna ulusallık deriz. Fakat bu ülkenin bir bölgesine hitap ediyorsa biz buna yerellik deriz. Şimdi ben Türkiye'm, memleketim dersem arkadaşlar bu ulusallık olur. Ama Akdeniz'im dersem, Mersin'im dersem ya da işte Karadeniz dersem ya da Rize'm dersem arkadaşlar yerelliğe vurgu yapmış olurum. Aynı şey değildir lütfen. Buradaki o ince çizgiye ne yapalım? Dikkat edelim çocuklar. Çok da güzel bir örneğim var yine. Yazar eserini kendi toprağının öz suyu ile yoğurmadığı müddetçe evrensele ulaşamaz. Arkadaşlar bu sözü her yerde her zaman görüyorsunuz paragraflarda. Sakın ha sakın bu sözü unutmayın. Bakın o kadar çok sık karşınıza gelir ki bu. Eğer ki sen evrensele ulaşmak istiyorsan önce ne yapman lazım? Ulusaldan, yerelden geçmen gerekiyor. Önce bir orayı ne yapman gerekiyor arkadaşlar? Güzel bir şekilde harmanlaman gerekiyor. Ardından evrensele ulaşabilesin. Geçiyorum. Evrensellik. Nedir hocam evrensellik? Yazıda insanların ortak duygu ve düşüncelerini yansıtmaya, tüm dünyaya seslenebilmeye denir. Evrensellik. Tüm dünyaya sesleniyoruz. Sanatçıyı ölümsüz kılan tüm insanlığın ortak duygularına seslenebilmesidir. Nedir arkadaşlar bu? Evrenselliktir. Peki devam ediyorum. Etkileyicilik. Arkadaşlar bir eserin veya metnin ele aldığı konuyla ya da anlatımın güzelliğiyle okurda bir duygu veya davranış değişikliği yaratması. Hani okuruz metni, vay be deriz. Of neler anlatmış neler deriz. Böyle içimiz kıpır kıpır olur ya arkadaşlar. İşte o nedir? Etkileyicidir. Bu yapıt anlatımıyla okurunu peşinden sürüklüyor. Niye peşinden sürüklüyor? Çünkü etkilemiş ki peşinden sürüklüyor, değil mi? Peki geçiyorum arkadaşlar. Bir sonrakine. Akıcılık. Arkadaşlar akıcılık ve sürükleyiciliği, bir sonraki slaytımda da sürükleyiciliği koydum. Lütfen karıştırmayalım. Bakın akıcılık anlatımın herhangi bir engele takılmadan pürüzsüz bir şekilde sürüp gitmesi. Telaffuzu zor sözcükler, karmaşık cümleler, devrik cümleler, ses akışını bozan ifadeler akıcılığın önündeki engeldir. Şimdi hadi bakalım bir deneyelim. Alta akıcı olmayan bir örnek koydum. Ben bir deneyeceğim bakalım başarabilecek miyim? Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler. Böyle son kısımda biraz zorlandım ama söylemeyi başardım. Peki hadi bakalım. Durdurun ve siz söylemeyi deneyin. Tek seferde ve seri bir şekilde söylemeyi başarabilecek misiniz? Deneyin bakalım. Hadi bekliyorum. Deneyin. Evet. Evet. Takılıyoruz değil mi? Özellikle şu son kısımda takılanlar var. Bak şu an son kısımda takılanlar var. Tek seferde söylemeyi başaran arkadaşlar yoruma yazabilirler mi? Hocam ben başardım deyip vardır ya böyle hani emoji, kas hareketi. Onu da koysun yanına. Başaran arkadaşları bir görelim bakalım. Öyle çok da kolay değildir. Bakın arkadaşlar ne oldu? Dilimiz bir engele takıldı değil mi? Böyle akıp gitmiyor. İşte biz buna akıcılık diyoruz arkadaşlar. Peki hocam sürükleyicilik nedir? Arkadaşlar sürükleyicilik de okuyucunun ilgisini canlı tutuyor, okuyucuyu esere bağlıyor. Bundan yıllar önce üniversitedeyken bir gün akşam arkadaşlar bir kitap gördüm. Masanın üzerinde aldım baktım. Ya bu neymiş falan dedim. Böyle karıştırmaya başladım. Ondan sonra karıştırırken okurken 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 3-4 saat içerisinde o kitabı okudum bitirdim arkadaşlar. O kitabı bana okuyup bitirttiren şey neydi? O kitabın sürükleyici olmasıydı arkadaşlar. Başladım ve bitirdim. Değil mi? Yazarın son çıkan romanı o kadar ilgimi çekti ki onu bir solukta okudum. Onu bir solukta okumasının nedeni ne? Çünkü sürükleyici alıyor bizi. Yani arkadaşlar şöyle söyleyelim. Hemen bir önceki slaytıma geri geliyorum. Akıcılık dille alakalı. Dilin engele pürüzlere takılmaması ama sürükleyicilik içerikle alakalı. Ne yapması lazım? Esere bizi bağlaması gerekiyor. Değil mi? Peki geçiyorum arkadaşlar. Tutarlılık. Nedir tutarlılık hocam? Anlatımda birbiriyle çelişen düşünceleri ileri sürmemek, sık sık düşünce değiştirmemektir. Yani deriz ya normal günlük hayatımızda ya birazcık tutarlı ol. Bir dediğin diğerini tutmuyor deriz. Geçiyorum. Arkadaşlar yoğunluk birçok anlamı bir arada vermektir. Anlam içinde anlam bulunacak şekilde bir anlatımı tercih etmektir. Kalıcılık geçmiş dönemde ortaya konan bir yapıtın gelecekte de ilgi görmesi, geçerliliğini korumasıdır.
Vakti zamanında dünya kadar eserler yazıldı değil mi arkadaşlar? Peki onlardan hangilerini hatırlıyoruz? Sefiller desem hepiniz evet diyecek değil mi? Suç ve Ceza desem hepiniz evet diyecek. Sonra gelelim kendi edebiyatımıza. Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'ini söylesem hepiniz evet diyeceksiniz. Şimdi bu eserler ne olmuş arkadaşlar? Vakti zamanında yazılmış ve bugün dahi ilgi görüyor ve bundan sonra da ilgi görmeye devam edecek. Çünkü bu eserler kalıcı eserler arkadaşlar. Bir de onun haricinde yazılmış fakat şu an hiç ismini cismini bilmediğimiz, duymadığımız dünya kadar eser var. Onları niye bilmiyoruz, duymadık? Çünkü onlar kalıcı eserler olamamış maalesef arkadaşlar. Geldim çağdaşlık. Nedir çağdaşlık? Çağının gerisinde kalmamak, çağına uygun özellikler taşımaktır. Ve son olarak arkadaşlar içtenlik. İçtenlik nedir? Anlatımın yürekten, candan, samimi olmasına biz ne diyoruz? İçtenlik diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle anlatım özelliklerini de bitirdik. Bir sonraki dersimizde karşınıza paragraf konusuyla geliyorum. Paragrafta konu ve ana düşünce diyeceğim. Arkadaşlar lütfen o dersimizi kaçırmayın. Bakın en önemli konularımızdan bir tanesidir paragraf. Hepinizi o dersime bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.